Üstadım İhramcızâde Hazretleri şöyle buyurdu. Gökten düşenin parçası bulunur, gönülden düşenin parçası bulunmaz. Gökten düşenin parçası bulunur diyor. Hesap edelim, bir mantık yürütelim. 70 katlı bir bina. Adamın bir tanesini çatıya çıkarttınız ve aşağı attınız. Binanın katmanları ne kadar yüksek olursa olsun aşağı düşen o adam parçalanır. Ölür. Parçaları bulunur mu? Bulunur. Daha yüksek bir örnek vereyim. Uçak. Uçaktan bir adamı aldınız, aşağı attınız. Bu adam bir yere düştü. Bu adam buhar olmaz. Bir yere düşecek bu adam. Paraşüt falan da yok. Parçalanır mı? Parçalanır. Ölür mü? Ölür. Lakin parçaları bulunur mu? Ortada parçaları olacak. İsterse bin parçaya bölünsün. Nereden düşerse düşsün muhakkak bedeninin parçaları vardır. Mübarek diyor ki kişi nereden düşerse düşsün bu parçalar bulunur. Ancak gönülden düşerse kimse onun parçasını bulamaz. O artık yoktur. Yok hükmündedir. İnsanlar onu görür ama görmezden gelir. Bitmiştir. Bir gönülden düştüğü zaman bir adam onun işi bitmiş demektir. Mahvolmuş demektir. Gönülden düşen bir adamın size örneğini vereyim. Efendimiz Aleyhisselam zamanında gidelim. Salebe diye bir adam vardı. Bu sahabe Peygamberimizin sohbet meclislerini asla sektirmez. Devamlı sohbetlerini dinler. Namazları hayatta kaçırmaz. Fakir bir adam. Kalbinde bir hastalık var. Bir tek hastalık. Bir kara nokta. Nedir o? Zengin olma isteği. Zengin olmak istiyor. Devamlı Allah Resulüne meseleyi açacak, utanıyor. Peygamber fakir. Nasıl açayım diyor. Öz eleştiri yapıyor. En sonunda bir gün sohbetten sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Ey Allah'ın Resulü, sen Allah'ın peygamberisin. Ne istesen olur. Şu Salebe'ye bir dua et, zengin olsun. Allah bana zenginlik versin. Bütün servetimi Allah'ın dini yolunda heba edeceğim. Hibe edeceğim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Ey Salebe, ben Allah'ın peygamberiyim. Ben dilersem şu gördüğün dağları Allah altın eder. Cebrail bana bunu vaat etti. Ben bunu istemiyorum. Ben garipliği seçtim. Ben bunu istiyorum. Ben sana örnek olarak yetmez miyim ey Salebe? Peki ya Allah Resulü. Der çıkar. Ama hastalık buradan gitmemiştir.
İnsanların içinde bu hastalığı kalbinde taşıyanları vardır. Çok tehlikeli bir hastalıktır bu. Zengin olma, büyük servet sahibi olma hastalığı. Mümin çok zengin olma hastalığını istemez. Böyle bir hastalığı kalbinde taşımaz çünkü zengin olma isteği hırsı getirir. Hırs açgözlülüğü getirir. Açgözlülük zaman kaybını getirir. Bütün zamanını zengin olma uğruna harcamayı gerektirir. Zamanını zengin olma uğruna harcayan namaza fırsat bulamaz. Sohbete fırsat bulamaz. Hacca, umreye fırsat bulamaz. Çünkü onun kafasında bir tek şey vardır. Zengin olmak. Zengin olayım, rahat yaşayayım, rahat yaşatayım. İnsanlar param olduğu için bana hürmet etsinler, saygı göstersinler. Bineğin, arabanın en güzeline bineyim. Bu çok büyük bir hastalıktır. Allah kalbimizdeki gizli olan bu hastalığı ortadan kaldırsın inşallah. Hani Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Şöyle dedi. Ey Allah'ın peygamberi, ey Allah'ın Resulü. Allah seni bir konuda muhayyer bıraktı. Dedi ki, git Habibime söyle, İsterse onu melik yapayım, dünyanın hakimi olsun, Süleyman gibi, Zülkarneyn gibi. İsterse onu fakir olarak bırakayım. Gariplerden olsun. Diğer peygamberler gibi. Efendimiz Aleyhisselam durdu. Düşünmeye başladı. Cebrail Aleyhisselam şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Allah tevazuyu sever. Söz bu. Allah tevazuyu sever. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, ben gariplerden olarak kalmak istiyorum. Ben zenginlik istemiyorum. Bu bir seçimdir. Bizi biz yapan seçimlerimizdir. Hocam peki zenginlik kötü bir şey mi? Zenginlik çok güzel bir şey. Zenginliği Allah Teala bir kuluna verdiği zaman zaten akar. Yaptığın iş altın olur. Bütün şartlar seni zorlar. Ama buradaki tehlike şudur. Bu çalışmamız, bu iştiyakımız, bu işler bizi ibadetten, ilim tahsilinden, sohbetlerden alıkoyuyor mu koymuyor mu? Alıkoymuyorsa o zenginlik güzel bir zenginliktir. O zenginlik faydalı bir zenginliktir. Bütün mesele budur. Salebe gitti geldi, gitti geldi. Aynı hastalığı tekrar zuhur etti. Dedi ki Allah'ın Resulü dua et. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ey Salebe, örnek olarak ben sana yetmez miyim? Tekrar gitti. Üçüncü defa geldi. Bu sefer çok baskı yaptı. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam buyurdu ki ey Salebe, eline attığın altın olsun. Allah sana bereket versin. Allah'ın peygamberi bir şeye dua ettim, o bitmiştir. Duası ve bedduası anında kabuldür. Anında. Onlar peygamberdir. O Salebe'nin bir koyunu oldu üç koyun. Bütün koyunlar bir bir doğurur. <clears throat> Salebe'nin koyunları üç üç doğurmaya başladı. Sığırlar aldı.
Develer aldı. Hayvanları genişledikçe genişledi. Topraklar satın aldı. Çiftçiler tuttu. Zenginleştikçe zenginleşti. Fakat o sohbetleri kaçırmayan Salebe ayda bir sohbetlere gelmeye başladı. Dünya malı zamanı öldürür. Zamanını dünya malı için harcettiğin zaman bir taraftan yemen lazım. Ya hanımından yiyeceksin, ya çocuğunun zamanından yiyeceksin, ya da Allah'tan yiyeceksin. Bir yerden gidecek. Salebe dünyayı gözünde çok büyüttü. Ve sohbetlerden ayağını kesmeye başladı. Sohbet bir zırhtır. Sohbetlerden ayağı kesilen adamın ilk neyi kesilir? Namazı kesilir. Salebe'nin namazları eksilmeye başladı. 5 vakit namazı peygamberin hemen arkasında kalan Salebe 2 vakit namaza gelmeye başladı. Sabah yatsı. Öğle ikindi akşam yok. İşte. Sonra sadece cumalara gelmeye başladı. Onlar da gitti. Sohbeti gidenin her şeyi gider. Salebe'nin namazları da gitti, zikri de gitti, ilim tahsili de bitti. Salebe cumadan cumaya gelirken cumayı da bıraktı. Sonra Allah'ımız Kur'an'da zekat emrini beyan buyurdu. Bütün müminlere, fakirlere vermek üzere Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimetlerden vermesi bir haktır, bir mecburiyettir ayeti. Zekat farz oldu. Allah'ın peygamberleri memurlar tayin etti. Memurlar Salebe'ye gitti. Salebe'ye dediler ki zekat emri farz olmuştur ey Salebe. Sen de Efendimiz Aleyhisselam'a gelmiştin ve şöyle demiştin. Allah bana zenginlik verirse servetimin tamamını fakir fukaraya dağıtacağım. İslam yoluna harcayacağım. Allah senden servetinin tamamını istemiyor. Malının 40'ta birini istiyor zekat olarak. Salebe ne dedi biliyor musunuz? Bu dedi cizyedir. Bu dedi haraçtır. Siz benden haraç istiyorsunuz. Zekat nedir zekat? İstediğim zaman sadaka veririm insanlara. İstediğim zaman vermem. Siz beni bir konuda mecburi tutamazsınız. Ben çalıştım, ben kazandım. Ne oldu? Sen ne demiştin? Ne oldu? İşler döndü. Dünya serveti adamın kalbini kapladığı zaman verdiği bütün sözleri unutur. Ezelde söz vermiş. Ne sözü? Ben hatırlamıyorum. Sen ezelde söz verdin, ben bu namazları kılacağım dedin. Ama şimdi kılmıyorsun. Bak bozulmuşsun. Kalbin dünya sevgisiyle dolmuş taşmış. Bu kalbi hastalıklardan temizlemen lazım. Bu kalbi bir doktora götürmen lazım ki temizleyesin. O hastalıkları ortadan kaldırmadan sana kurtuluş yok. Kalbin doktorları mürşitlerdir, velilerdir. Bedenin doktoru tabiplerdir. Kalbin doktoru da mürşitlerdir. İşte o mürşitlerin en büyüğü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü duydu. Siz benden cizye istiyorsunuz, haraç istiyorsunuz sözünü duydu. Başka bir sahabeye gittiler.
İşte malının 40'ta birini vermen lazım dediler. Sahabe dedi ki 40'ta birini vermeyeceğim. 20'de birini vereceğim. Zekat memurları dedi ki Allah 40'ta birini emretti. Hayır dedi. Ben 20'de birini vermek istiyorum. Allah'ın yoluna feda olsun dedi. Dönüşte tekrar Salebe'ye uğradılar. Salebe dedi ki hayır, ben cizye vermem. İstediğim zaman sadaka veririm. Ve şu anda istemiyorum dedi. Geri döndü. Memurlar Efendimiz Aleyhisselam'a geri döndü. Allah'ın peygamberine durumu anlattılar. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yazıklar olsun Salebe'ye. Yazıklar olsun Salebe'ye. Salebe helak oldu. Salebe mahvoldu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Salebe helak oldu. Ama adam servet içinde yüzüyor. Nasıl bir helak bu? Manada gönülden düşen bitmiştir. Bir peygamberin gönlünden düşen bitmiştir. Kimse onu kurtaramaz. Bir peygamberin helak oldu dediği bir adamı hiç kimse kurtaramaz. Bütün dünya bir araya gelse kurtaramaz. Bitmiştir onun işi. Salebe'ye ne dedi Efendimiz Aleyhisselam? Salebe helak oldu. Ne demişti Kuzman'a Uhud Savaşı'nda? Kuzman cehennemliktir. Kuzman 7 tane müşriği öldürmüş bir adam. Savaşa geldi, 7 tane müşriği öldürdü. Sahabeden bir tanesi Kuzman yaralandı, ağır yaralandı, yanına geldi. Ey Kuzman, seni cennetle müjdelerim. Cihadın mübarek olsun, ne güzel cihat yaptın. 7-8 tane müşriği katlettin ya. Sen nasıl adammışsın? Ya ne cihadı kardeşim ya. Ne cihadı dedi. Ben Medine'deki kadınlar benimle alay etmesin diye buraya geldim, savaştım. Mekke müşrikleri hurma bahçelerime zarar vermesin diye savaştım. Ne cihadı? Ben cihad için gelmedim ki. Adam 7 kişiyi öldürüyor, ölümcül yara alıyor ve diyor ki ben cihad için gelmedim. Efendimiz Aleyhisselam ona savaştan önce ne demişti? Kuzman cehennemliktir. Bu gaybi bilgidir. Allah ona bildirmiştir. Kuzman'ın simasında cehennemlikler simasını görüyorum. Böyle buyurdu mübarek. Peygamber bir kişi hakkında kötü söz söylemişse o adamın işi bitmiştir. Salebe de böyle oldu. Sonra birkaç yıl geçti. Salebe hatasını anladı. Çok pişman oldu. Çok üzüldü. Hatasını anladı. Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ey Allah'ın Resulü dedi, zekat vermek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Senin zekatın kabul değildir Salebe. Senin işin bitmiştir. Gönülden düşenin parçası bulunmaz. Senin işin bitmiştir Salebe. Sonra Efendimiz Aleyhisselam vefat etti. Kim halife oldu? Ebu Bekir Sıddık. Ebu Bekir yumuşaktır. Ebu Bekir merhametlidir. Unutmuştur, affeder. Gitti. Ey halife, ey müminlerin emiri, benim zekatımı kabul et. Herkes ne veriyor? 40'ta 1 mi? Ben 40'ta 10 vereceğim. Kabul et. Hayır. Peygamberimin kabul etmediği bir şeyi ben kabul etmem. Senin işin bitmiştir Salebe. Sonra Ömer ve Osman zamanları. Sonra vefat etti, öldü gitti.
İki halifeye de geldi. İkisi de kapıdan kovdular. Hazreti Osman en yumuşak halifedir. En yumuşak sahabidir. Kapıdan kovdu. Sakın bana gelme dedi. Benden öncekiler ne demişse ben de aynısını söylerim. Sen peygamberin gönlünden düştün. Sen peygamberin sözünü havada bıraktın. Ey Salebe, senin kurtuluşun yoktur. Gökten düşenin parçası bulunur, gönülden düşenin parçası bulunmaz. Allah bizi gözden ve gönülden düşenlerden etmesin inşallah. Hele ki o peygamberin gönlünden düşmek. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Bir esnaf arkadaşım Umre'ye gitti. Umre'de bir grubundaki bir kişi bir rüya görüyor. Aynı rüyayı 3 defa görüyor. Ve grubun başındaki hocaya gidiyor ve şöyle diyor. Hocam, gece rüyamda Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüm. Ne kadar güzel maşallah. Nasıl gördün? Bana dedi ki hemen şehrimi terk et. Adam rüyasında peygamberimizi görüyor. Ama nasıl görüyor? Şehrimi terk et diyor. Bu ne demektir? Senin işin bitmiş. İşin bitmiş, seni kimse kurtaramaz. Ayvayı yedin. Peygamber bir adama benim memleketimi terk et diyorsa ayvayı yemiş demektir. 3 defa gördüm diyor, çok korktum. O yüzden hocam size açıkladım. Hemen apar topar bir bilet ayarlıyorlar, adamı sepetliyorlar. Memleketine sepetliyorlar. Peygamberin gönlünden düşmüş. Ne yapmış? Kimse bilmiyor. Ne yaptığını kimse bilmiyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ı çok kızdırıcı bir amel yaptığı kesin. Çünkü milyonlarca insan gider, kimse böyle bir şey görmez. Bir tanesi çok berbat bir şey yapar ve Allah'ın peygamberi rüyasına çıkar. Amellerimiz pazartesi ve perşembe Efendimiz Aleyhisselam'a ulaştırılır. Kim söylüyor bunu? Peygamberimiz Aleyhisselam. Ümmetimin amelleri pazartesi ve perşembe bana ulaştırılır. Hepimizin ne yaptığı, ne ettiği onca malumdur. Allah ulaştırır. Melekler yaratmıştır. O melekler vesilesiyle bizim ne yaptığımızı ulaştırır. Şimdi biz cuma akşamı Mevlid Kandili'nde şu anda buradayız. Peygamberimizin razı olduğu bir ortamdayız. Pazartesi günü Efendimiz Aleyhisselam'a şu yaptığımız hal bu bulunduğumuz ortama ulaştırılacak. Şu anda bu ortamda olmayan ve at yarışı seyreden, koşturan, bağırıp çağıran ve küfür eden, kaybeden attan sonra ana avrat küfür eden adamın ameli de Peygamberimize ulaştırılacak. O orayı seçti, biz burayı seçtik. Doğru seçimi kim yaptı? Kur'an ve sünnet bunu açıklıyor. Elhamdülillah ehli sünnet vel cemaatteyiz. Doğru seçim üzerindeyiz. Çok şükür. Allah yanlış seçimlerden bizi korusun. Emin ve muhafaza etsin. Gökten düşenin parçası olur, bulunur, görülür ama gönülden düşenin parçası bulunmaz. Allah'ım korusun, muhafaza etsin inşallah. Amin ya amin.